Değerli arkadaşlar, bu dersimizde yine interface'lerle sınıfların ilişkisini görmeye devam edeceğiz. Ben şu paketlerin isimlerini şöyle sıralı olsun diye bu şekilde böyle belirledim. Hemen şuraya gelelim. Bakın bir tane sınıfımız bulunsun. Bu sınıfımız bakın public arkadaşlar. Buna şöyle diyeceğim. Public sınıf. Yani bunun ismi şöyle bir isim. Public sınıf. Bir tane daha. Bakın bu sefer sınıfım şöyle varsayılan bir <laughs> sınıf. Buna da şöyle default diyelim. Sınıf. Şöyle bir isim. Ve yine arkadaşlar bir tane daha. Bu tamam, yani hem public hem de abstract olabilir. Abstract sınıf diyelim. Yani bunu da seçebilirdiniz. Yani fark etmiyor. Yani bunda fark etmiyor. Burada önemli olan şu kelimenin üstünde arkadaşlar sizlerle hani ne olup bittiğini görmemiz. Yine burada bir tane daha şöyle sınıfımız var. Final sınıf. Şöyle. Bakın burada bizim 4 tane sınıfımız var. Ve bu sınıfların arkadaşlar interface'lerle bir bağlantısı olmalı. Şuraya gelelim interface'imizi. Interface'imize diyelim ki i1. Yani buna böyle istediğiniz bir adı verebilirsiniz. Mesela interface deneme diyebilirsiniz. Yani böyle isim olarak mesela interface deneme 1. Şu başındaki i bunun interface olduğunu bildirmek içindir. Yani genelde programcılar bu şekilde kullanıyorlar. Şöyle bakın bir tane kullandık. Bir tane daha kullanalım o zaman. Şuradan bakın buradan da alabiliriz. Şöyle interface. Buna da interface deneme 2 dedim. Yani iki tane interface'im var. Şimdi şu ilk baştaki şu varsayılan sınıfa baktığımda şunun en başa alayım. Bakın şunun en başındaki erişim belirtecine şöyle bir dikkat edelim. Hiçbir şey yok. Yani bu varsayılan. Bu istediği gibi bir interface'i alıp kullanabiliyor. Yani şöyle bakın, ister bu deneme 1'i, ister deneme 2, ister farklı bir paketin içindekini de kullanabiliyor. Bakın farklı bir paketin içinde. Şu paketin içinde bakın bir interface var. Bunu da alırsanız bakın onun importu, yani bulunduğu paketi buraya biz dahil ettiğimizde bakın bu şekilde yine onun içindeki metotları kullanabiliyoruz. Şöyle hamlelerimi geri alacağım. Şimdi burada sadece hani bizim şu an için bulunduğumuz pakete baktığımızda şu var. Mesela bakın bunu alabiliriz.
Şunu alabiliriz. Yine eğer ki o kadar çok işte arzu ediyorsanız bunları da alabilirsiniz. Bakın. İnterface şöyle. İnterface 2. Bakın, görüyor musunuz? Interface 2'nin bulunduğu pakete göre bakın bunları da alabilirsiniz. Yani interface'ler farklı paketlerde de bulunsa ben bir sınıfa dahil edebilirim. Bakın şöyle de onları da daha sonra onların içindeki metotları da bu şekilde alıp kullanabiliyorum. Veya da diyelim ki bir sınıfın önünde public bulunuyor. Fark etmez arkadaşlar. Yani şura için anlattığım şeylerin hepsi burası için de geçerlidir. Mesela bir sınıfın içinde interface acaba bulunur mu? Yani bir düşünsenize, bir sınıfın içinde interface. Bakın bir interface oluşturacağım bir sınıfın içinde veya da bakın şu taraftaki hazır şu interface'lerden şöyle bir tanesini de alabilirsiniz. Veya da kendiniz de yazabilirsiniz. İ deneme deneme diyelim ki 3. Bakın burada bir interface var. Yani demek ki bakın bir interface bir sınıfın içinde de tanımlanabilir. Mesela bunun kendine ait şuradaki gibi yani bir metodu bulunsaydı, yani şuradaki gibi, bakın şurada biz tanımlamıştık, şöyle iki tane metodu biz tanımlamıştık. Bakın şöyle bulunsa buna da desek ki düzenle. Yani böyle bir isim. Maksat farklı olsun diye. Bakın bunun kendine ait iki tane ismi var. Bunu var ya, şu içteki interface'i bu sınıf alıp arkadaşlar kullansa, bakın implement deneme 3'ü kullanacağım. Bakın göremedim. Buraya bir dikkat edin. Göremedik. Niye arkadaşlar? Çünkü içte bir duruyor. Yani siz içte duran interface'i ancak içteki bir sınıfla bakın kullanacaksınız. Şöyle yani. Şu içte bir tane şöyle bir class'ınız bulunsa, diyelim ki şuna iç sınıf desek, şöyle şunlar da bulunsa şöyle. Burada bakın şu iç sınıfı implement dediğimde buraya bir dikkat, bakın şöyle i dediğimde bakın hem biri görüyorum, hem ikiyi görüyorum, hem üçüncüyü de bakın görüyorum. Şöyle dediğimde bakın şunun içindeki interface'leri, yani interface'in içindeki şu metotları olduğu gibi kullanabiliyorum işte. Yani demek ki bir interface bir sınıfın içinde bulunabilir. Ve bir sınıfın içindeyse onu yine içteki bir sınıf arkadaşlar alıp kendine uygulayabilir.
İnşallah bu da yani çok net bir şekilde sizin aklınızda canlandı. Şimdi gelelim şurada abstract bir sınıfa. Bakın, aynı sahne, yani şu sahne olduğu gibi bir içte olur mu? Acaba abstract sınıfın içinde bir içte böyle bir interface olur mu? Bir bakalım. Bakın, interface. Diyelim ki i deneme 4. 4. Şöyle bir interface. Bakın, buraya bir dikkat edin. Sorun yok. Sonra yine diyelim ki bir abstract sınıfın içinde yine hani buradaki gibi şöyle bir iç class olur mu? Bir bakalım. Şöyle class. Buna da diyelim ki iç sınıf 2. Yani böyle bir isim. Hani farklı olsun diye. Bakın, bu da oldu. Sorunsuzmuş. Demek ki abstract bir class'ın içinde de hem interface hem de bir sınıf tanımlayabilirmişiz. Aynı buradaki gibi şöyle iki tane de metodumuz bulunsa. Bakın, bunların da adı şöyle olsun. İşte listele 1 ve listele 2. Yani böyle iki tane isim. Şimdi bunu şuraya böyle bir dikkat ediyoruz. Bakın, şöyle implement, bakın şuraya biz i dediğimizde bakın birinciyi görüyoruz, ikinciyi görüyoruz ve dördüncüyü sadece biz görüyoruz. Bakın, şu public sınıfının içindeki içteki bulunan interface'i göremiyoruz. Bakın, bir de buradaki şu işarete de bir dikkat edelim. Bakın, bu gelince bunun da şöyle, yani burada da, yani buradan da şu sonuca gidebiliyoruz. Demek ki abstract sınıfın içinde arkadaşlar bu şekilde yani rahatlıkla içte interface'ler tanımlayabiliyoruz. Hatta iç sınıflar da biz tanımlayabiliyoruz. Hatta bu iç sınıf bir interface'i de alıp kendine kullanabiliyor. Bakın, acaba biz bu sahnenin bir benzerini şöyle olduğu gibi kopyalasak, şu finale götürsek. Bakın, finalde olayın rengi birazcık eğer ki kopyalamışsanız bakın bir yerden şöyle bir şey ekrana getirir. Bunu hemen şöyle bir silelim. Şuraya diyeceğiz ki deneme 5. Şuraya da diyeceğiz ki listele mesela. Listeleme de olmasın da farklı bir şey yapalım bunu. Şöyle. Bakın, şurası deneme 5 olacak. Burası da iç sınıf diyelim ki şöyle olsun. 3 olsun. Şurası şöyle olsun.
Kayıt 1. Yani böyle bir isim. Şuna da diyelim ki kayıt 2. Buraya böyle bir dikkat ediyoruz. Burada diyecek ki bazı metotlar var. Bakın bunları da aldık. Şimdi burada yine bir şey. Demek ki bir sınıfın önünde şurada yalnız final yok. Sınıfın önünde biz finali seçmemişiz. Yani bu sınıf final bir sınıf olacak arkadaşlar. Şöyle bir kaydedelim. Bakın bir sınıfın önünde final de bulunsa o sınıfın içinde arkadaşlar bir interface biz tanımlayabiliyoruz. Ve yine arkadaşlar bir final sınıfının içinde yine bir içte bir sınıf biz tanımlayabiliyoruz. Şu içte tanımladığımız bakın şu deneme 5 isimli interface'i de bakın yine içteki bir sınıf kullanabilir. Burada bir şey daha arkadaşlar, yani son olarak bu mevzuyu şimdi bağlayacağım. Bir tane daha sınıfım bulunsun. Şöyle gayet şöyle normal bir sınıf olsun. Buna da isim olarak şöyle diyelim, bir normal sınıf. Normal sınıf yani bizim oluşturduğumuz şöyle public bir sınıf yani. Bakın şimdi aslında bunun public sınıfla aynı. Ben sadece böyle bir normal dedim yani. Bakın bu normal sınıfın içinde şöyle şuraya geldiğimde bazı arkadaşlar yani bazı interface'leri almak istediğimde bana sadece bakın verdiği deneme 1, deneme 2, deneme 3 ve deneme 4. Bakın bunların hepsini şuralardan alabiliyorum. Şu public şuna böyle bir dikkat edin. Bunlardan da alıp yararlanabiliyorum. Bakın deneme 3 şöyle ve deneme 4. Bakın bulundukları sınıflara bir dikkat edin. Sınıfların türlerine bir dikkat edin. Birisi abstract, birisi public. Heh. Tamam. Peki ya şu deneme 2 nerede? Deneme 2 de şurada. Onu da en başa alalım. İlk başta göremedik onu. Şimdiden verdi onu. Şunu da işin içine bir dahil edelim. Yalnız şu isimleri şöyle bir doğru yazın. Bakın deneme 1'i de alalım. Bakın bir sürü interface'i şöyle alıp farklı yerlerde bulunmasına rağmen biz buraya dahil edebiliyoruz. Bakın şöyle hepsinin yerlerine. Ama burada önemli bir nokta arkadaşlar. Bakın şu içte bulunan, şöyle kontrole basarsanız buraya gelirsiniz. Şu içte bulunan interface'leri bu sınıfların yani kendisi şöyle alıp da kullanmak istediği zaman Bakın arkadaşlar, bu deneme 4'ü göremiyor. 1, 2, 3, bakın yok. Yani görememekten bir kasıt, yani kastettiğim şey buydu. Mesela diyelim ki bu deneme 1'i görseydi, bakın bunun içindekilerini alacaktı ve kullanacaktı. Tabii şu anda bakın deneme 1'in içinde bir şey bulunmadığı için, yani bir metot bulunsaydı onu da zorlayacaktı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, yani birbirlerini kullanıyorlar yani sınıflar ve interface'ler. Projelerinizde bunları kullanacaksınız. Sağ olun, var olun arkadaşlar.